Merhaba arkadaşlar, bir Badass Minecraft Minecraft'ın bir videosunda sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle T N T Run oynayacağım. T N T Run nedir biliyorsunuzdur umarım. T N T Run size şöyle anlatayım. Ee, ge-, üstünüzden geçtiğiniz bloğun al, yere düşüyor. Mesela ben şuradan geçtim değil mi? Şuradan geçtim. Buradan da şöyle yapayım. Buradayım ya ben şimdi. Buraya gittiğim anda bu blok kırılıyor. Ama böyle durursunuz bu blok da gider. Yani böyle tam üstünde durursanız gider. Ve başladı oyun. Evet, oyunumuz başlıyor. Ve oyun başladı. Oo, feci kasıyorum. Size demiştim T N T Run'da kasacağım diye. Onu oynamayacağım demiştim. Evet, nedenini anladınız mı şimdi? He? He? Anladınız mı? Ha? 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 Anladınız mı? Ha? Oh my god. Oh. Oh shit. Oh. Oh, O M G, O M G, O M G. Oh. Evet, çok güzel. Efsane bir atlayış yaptım be. Efsane atlayış. Üstünde milyon bir, bir saniye daha fazla duramazsın. Oh. Oo. Oo. Ulan ne oldu lan öyle? İki tane şey düştüm üst üste. Evet, şu an iyi gidiyorum. Şu anda feci kasıyorum. Bu oyunu oynarsanız Fraps'ta bir de video çekmeyi denersiniz, bunda ölürsünüz. Oh my god. Hayır, son kattayım şu an. Ya kasmaktan öleceğim şimdi ya. Vallahi yemin ediyorum öleceğim ya. Oo. Of. Evet, şu an iyi gidiyorum. Şu an iyi gidiyorum. Ne yaptın sen be? İnsanın biraz sinyalleri sağa sola dönüyor böyle, artist artist dönüyor. <gasps> Oh! Evet arkadaşlar. Ee, bir el daha oynayacağım. Çok kısa sürdü. Bir el daha oynayacağım. Diğer elde görüşmek üzere. Ve geri geldim arkadaşlar. Ee, ilk elde ölmüştüm, çok kolay ölmüştüm. Videolarım biraz uzun olsun dedim. Ben çok kısa olmasın diye şey yapıyorum. Ee, uzun tutuyorum, birkaç el oynuyorum. T N T Tag falan eğer kısa gelirse onları da şey yapacağım. Ama o T N T Tag'e koyacağım yani. O neydi öyle ya? Koy, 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 koyacağım yani. Koymuşumdur belki de, bilmiyorum. Her neyse. Ben ne dediğimi bilmiyorum. Evet, kasmaya başlıyoruz. Evet. Müthiş kasmayla oynuyorum. Şu an biri öldü. Burada çok fazla mesela birinci katta gezerseniz, mesela herkes aşağı düştü diyelim, siz birinci kata devam ediyorsunuz. Sakın iyi olduğunuzu sanmayın. Bir düştünüz mü beş kat birden aşağı düşüyorsunuz. Ben bunu çok yaşadım. Ve şu an ölüyorum kasmaktan. Ay. Evet, şu an çok güzel gidiyorum. Şu an çok güzel gidiyorum. Evet. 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 Bak bunun gibi işte. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Orada ikinci kata düşmem lazımdı. İkinci kata düşsem iyiydi yine. Oo, bu kasmadan öleceğim şimdi.
Allah kahretsin seni. Evet arkadaşlar, bu ka- bu kasmayla nasıl oynayacağım işte böyle görüyorsunuz, iğrenç oynuyorum. Ee, lütfen lütfen ben sakın bana böyle kötü davranmayın. Lütfen bana kızmayın. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Her şeyi yapıyorum, ne yaptığını sanıyorsun sen? Oh. O adam düşürmüşüm aşağıya. Oo, oo, oo. Yani peşimde gelirsen düşersin tabi. Oh, double jump. Ee, evet arkadaşlar, e, bir Ege Badass videosunu böylece bitirdik sizlerle. Ee, çok keyif alıyorum bu videoları çekerken. Umarım siz de beni izlerken keyif alıyorsunuzdur. O adam daha burada. Heh, işte bundan bahsediyorum. Adam bak bir iki, iki kattan düşecek. Evet arkadaşlar, dediğim gibi umarım keyif alıyorsunuzdur benden. Ben ben video yapmaktan, video çekmekten keyif alıyorum. İşte umarım siz de benden keyif alıyorsunuzdur. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.